Şimdiki program ne Erman'cığım? Fulya Hoca'nın programı başlıyor. Ne kadar güzel.
Hoş geldiniz değerli velilerimiz, güzel çocuklarımız. Yaratıcı dramanın önemini çok güzel anlattığı için Ayla Hoca, ben sadece size bütün hafta sonlarınızı bize ayırdığınız için, bize güvendiğiniz için eğitmen olarak, okul olarak, İstanbul Drama Sanat Akademisi olarak hepinize teşekkür ediyoruz. Bu süreçte çocuklarımızdaki gelişimi görebildiğiniz için, onların büyüdükleri süreci hepimiz birlikte tanık olmak benim için de çok keyifliydi bir eğitmen olarak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi benim drama sınıfım burada mı acaba? İsimlerini tek tek okuyacağım ama öncesinde görselimizi izleyelim. Evet Tuana'cığım hoş geldin. Hoş geldin. Ali Mehmet burada mı? Ali Mehmet. Geldi mi? Yok, peki.
Aşağıda biri sandviç yiyordu öyle.
Sandviç mi yiyordu? Acıkmışız. Peki Buğrahan burada mı acaba? Gelmedi mi o da? Peki. Kerem burada mı acaba? Kerem Moğol. Benim sınıfım gelmedi mi bugün? Herkes tatile mi çıktı acaba?
Hayır, imtihanları olanlar var hocam.
Ha, imtihanları olanlar. Peki, bir izleyelim.
CD'yi vereceğiz onlara zaten.
Tamam, tamam hocam.
Şey, gidiyorlar ya.
Benim kahramanım Adı Matt. Dünya için çok iyi şeyler yapıyor. Kötüleri kötü adam kasasına geri gönderiyor. Bir kötü adam ölmüş kötüleri canlandırıp gene gönderiyor. Ve benim kahramanım Matt onları yeniyor. Benim kahramanımın saçının rengi siyah, saçı kıvırcık değil, saçı dümdüz kısa. Kötülükleri, bütün kötü adamları değiştirmek, gene öldürmek isterdi.
Sadece kötü adamları mı? Başka ne tip sorunlar var? Neleri düzeltmek isterdi mesela?
Kötüleri.
Kötüleri bu kadar. Peki barış mı istiyor? Barış olsun istiyor. Çocuklar için ne yapardı mesela bu kahraman?
Çocuklar için hiçbir şey yapmaz. Sadece kötüleri öldürür.
Nedir kahramanın ismi?
Barbie. Barbie.
Barbie.
Düşmanları
Yok etmek ister.
hırsızları hapise kapatır. Herkesin üç katlı ev olsun.
Hı hı. Neden üç katlı ev mesela? Her bir katının bir özelliği mi var?
Evet. Bir kata bastığında böyle ev dönüyor. Küçükler alt katta, büyükler de üst katta oturuyor.
Peki bu kahramanın dünyaya mesajı ne olurdu? Bir mesaj vermek istese ne derdi?
Sakın Çin malı almayın, hep Türk malı alın. Çin malı alırsanız düşmanlar gelir burayı yok eder.
Tombiş.
Ne?
Tombiş.
Tombiş, şimdi hareket etme. Gel biraz sağ.
İnsanları kurtarıyor. Kötüleri öldürüyor.
Kimden kurtarıyor mesela?
Dünyayı kurtarar.
Neden kurtarır dünyayı? Ne sorun var?
Çünkü kötüler oraya bir gök taşı yollarlar.
Peki çocuklar için ne yapmak ister mesela bu kahraman?
Onlarla oynamak ister.
Oynamak ister. Nasıl bir oyun olurdu bu?
Körebe ya da saklambaç gibi bir oyun.
Peki bir mesajı var mı dünyaya? Ne söylemek ister bu kahraman?
Dünya, seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Soyadı Ekrem, adı Akut.
Doğaya ağaç kesilmesini istemeyen birisi, ağaç kesilmesini istemeyen birisi ağaçların kesilmesini hiç istemez.
Hı hı.
Bir daha hiç deterjan kullanımını, insanların bir daha deterjan kullanmalarını istememesi.
Deterjan.
Evet.
Neden?
Çünkü onun içinde kötü bir şey var.
Ne var?
Bilmem. <laughs> Annem diyor. Onlar kıyma yedirtmesi. <laughs>
Ne?
Çocuklara kıyma yedirtmesi.
Çocuklara
Kıyma yedirtmesi.
kıyma yedirtmesi. Ha, çünkü et besleyici mi diyor Akut Ekrem?
Evet.
Et yemesi lazım yani çocukların.
Evet. Bir de Akut Ekrem mentollü sigara, alkol, içki, bira, tütün ürünlerini yasaklaması gerekiyor.
İnsan sağlığını düşünüyor Akut Ekrem.
Evet.
Merhaba Ali Mehmet.
Bunun adı Recep İvedik.
Ne? Duyamadık.
Bunun adı Recep İvedik.
Recep İvedik mi?
Evet.
Senin kahramanının ismi o.
Evet. Hep gazoz içiyor.
Hep gazoz içiyor.
Ve pırtlıyor. Kıllarıyla kelleri kıl koyuyor kafasında.
Peki çocuklar için ne yapmak isterdi Recep İvedik senin kahramanın olarak?
Kafalarını suya batırma. Hiçbir şey.
Her şey düzgün yani. Güzel mi gidiyor?
Hı hı.
Böyle savaş yok, açlık yok. Çok güzel. Öyle mi hissediyor?
Hı hı.
Nasıl hissediyor?
Gazoz içmek gibi.
Gazoz içiyor ve hayat güzelleşiyor mu?
Hayır, yere çöp atınca güzelleşiyor.
Yere çöp atınca mı?
Evet öyle.
Yere çöp atınca dünya güzelleşir mi Ali Mehmet?
Süs olur.
Pis olur, evet.
Çöp süs olur dedi.
Çöp süs olur. Ha, bu da enteresan tabii. Çöp süs olurmuş. Peki. Değişik bir fikrimiz var.
Bitti. Bu kadar.
Miniklerimizin bu performansından sonra genç tiyatro başlayacak. Eğer gitmez de izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ne kadar seyircimiz olursa, ne kadar çocuklar alkış alırsa o kadar motive olacaklar. Böyle bundan sonraki programımız. Teşekkür ediyorum herkese. Ha, sertifika var tabii, doğru. Evet. Tuana'cığım özür diliyorum. Bir alkışlayalım mı? Tek başına geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Alkışlarınızla arkadaşlarımızı tebrik ediyor ve sahneden alıyoruz.